Tamam hayatım oturuyoruz biz de sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öp. Beyler Gizem geliyor sorun olmaz değil mi? Gizem. Gelsin tabii kanka yani. Gelsin kanka gelsin tabii. Uu <laughs> var. Oh, Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız. <laughs> aynen gene sapız ya. <laughs> aynen değil mi bak gene. İyiydik sen nasılsın? Dün depremi hissettiniz mi? Ben altıma işte? Aynen ben direkt çıktım apartmandan. <laughs> Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremlere. Doğru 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 aynen, doğru. Kesin. Aynen. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim? Şöyle ki... Bence hiç alakası yok. Haklısın bence de alakası yok. Eee Kemal evlenmeyi falan düşünüyor musun? Vallahi yani. Sen evlenemezsin bence. Haklısın, doğru haklısın. Haklısın. Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın. Haklısın, haklı, haklısın, bir şey haklısın. mi? Haklısın, Bu şunda şu. Haklısın, haklısın, sen şundan haklısın, bundan haklısın. ondansın. Bak sen bundan busun bakan söyleyeyim. Aşkına sana bir şey söyleyeceğim ama sonra haklısın, söyleyeceğim. Haklısın, sen kesin şundan şu.